İntikal etmek üzereler. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu noktaya geldikten sonra buradaki tören başlayacak. E, saygı duruşu, İstiklal Marşı ve saygı atışıyla başlayacak buradaki tören. Hemen ardından da yine protokol konuşmaları, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın burada bir konuşma yapmasını bekliyoruz. Ardından e, geçit töreni e, şehitler için, hem Çanakkale şehitleri hem de tüm şehitlerimiz için yapılacak duanın ardından da sembolik şehitlikler ziyaret edilecek. Şehitliklere karanfiller e, bırakılacak. Hemen ardından da on beş Temmuz şehitleri sergisi açılacak. Başbakan Binali Yıldırım şu anda alana giriş yapıyor. Hemen ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı taşıyan helikopter iniş yapacak. Söyleyelim, burada oldukça büyük bir kalabalık var. Gazeteciler de oldukça kalabalık. Çünkü bütün dünyanın gözü burada. Burası Türkiye'nin ön sözünün yazıldığı yer Çanakkale ve on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Türk askerinin sadece Türk tarihine değil, dünya tarihine altın harflerle Çanakkale geçilmez yazıldığı yer. O yüzden sadece bizlerin, Türk gazetecilerin değil, dünya basınının gözü de burada. Bütün dünyanın gözü burada. Yaklaşık beş yüz gazeteci akredite yaptırmıştı buradaki törenleri takip etmek için. Bunların yüz kadarı da yabancı gazeteciler. Ee, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, e, Avustralya, Japonya, Güney Kore, e, Bosna Hersek ve Azerbaycan'dan gelen gazeteciler var. Onlar da buradaki törenleri dikkatli bir şekilde takip ediyorlar. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarını dikkatli bir şekilde takip ediyorlar. Kendi ülkelerine, e, kendi izleyicilerine ulaştırmak için. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı taşıyan helikopter e, birazdan birkaç dakika içerisinde alana inmiş olacak ve hemen ardından da buradaki tören e, başlayacak. Törenin başlamasıyla birlikte yeniden birlikte olacağız Evren.
Gurkan Düzenli'ye teşekkür ediyoruz. Çanakkale'den son gelişmeleri bizlere aktarmış oldu.
Gözü yaşlı Anadolu her şafakta bekler yolu. Bundan böyle Çanakkale acı vatan, acı vatan. Bundan böyle Çanakkale acı vatan, acı vatan. Giden gitti azar azar, Bu acıyı kimler yazar? Dağ başında sessiz mezar, yürek yakan, yürek yakan. Dağ başında sessiz mezar, yürek yakan, yürek yakan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Erol Parlak, e, Erol Parlak Çanakkale Şehitleri töreninde açıklamalarda bulundu. Evet, şu dakikalarda görüntülerimiz Çanakkale'den değerli izleyenler. Az önce Şehitler Abidesi'ndeki törenin az sonra başlayacağını aktarmıştık ve canlı görüntüleri de ekranlarınıza getiriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu dakikalarda Şehitler Abidesi'ne gelmiş durumda ve yetkililer tarafından karşılanıyor. Ee, Birçok bakanın da eşlik ettiğini görüyoruz. Bu ziyaretinde Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a az sonra Çanakkale törenlerinde törenlerin devam edeceği bir diğer nokta olan Şehitler Abidesi'ne doğru geçecek Sayın Erdoğan ve aynı zamanda burada Başbakan Binali Yıldırım'ın da dakikalar önce alana ulaştığını sizlere aktarmıştık. Yetkililer tarafından karşılandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kendisine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak'ın da eşlik ettiğini az önce gördük, kameralara yansımıştı. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün